Ekranların en sevilen isimlerinden Tuba Büyüküstün'ün adı son olarak Zeytin Ağacı dizisinde partner olduğu Şükrü Özyıldız'la adı aşk dedikodularına karıştı. Çıkan iddiaların ardından Tuba Büyüküstün dayanamadı ve sessizliğini bozdu. Büyüküstün yaptığı açıklamada, bazı magazin hesapları tarafından çıkarılmış aşk haberlerinin aslı yoktur. Tüm ekiple beraber harika bir çekim süreci geçirdik ifadelerini kullanarak dedikodulara noktayı koydu. Bir dönemin popüler gruplarından Hepsi'nin üyelerinden biri olan ve adını geniş kitlelere duyuran Yasemin Yürük, uzun zamandır Gülçin Ergül'le yaşadığı tartışmalarla gündeme geliyordu. Açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen Yürük, son paylaşımında babasını kaybettiklerini duyurdu. Babası Mehmet Yürük'ün kaybıyla yıkılan Yürük, cenaze bilgilerini de paylaştı. Yazılı bir açıklama yapan ünlü isim, babamız Mehmet Yürük'ü kaybettik. Cenazemiz sekiz Eylül Pazartesi günü, ikindi namazına müteakip Büyükada Hamidiye Camii'nden kaldırılacaktır. Dualarınızı ve güzel dileklerinizi bekliyoruz ifadelerine yer verdi. Kendisi gibi oyuncu Kenan İmirzalıoğlu ile iki bin on altı yılında hayatını birleştiren ve mutlu evliliğiyle dikkat çeken Sinem Kobal, şimdi de kardeşi Kerem ile gündem oldu. Kobal düğünden kareleri sosyal medya hesabından peş peşe paylaştı. Düğünde eşi Kenan İmirzalıoğlu ile karşılıklı oynayan Sinem Kobal'a yorum yağdı. Doktorların çekildiği hastanenin sahibiyle evlenen ve oyunculuğa ara veren Yasemin Özilhan, iki bin on bir yılında nikah masasına oturduğu eşi İzzet Özilhan ile on dört yıllık evliliklerini geçtiğimiz günlerde tek celsede sonlandırdı. Özilhan şimdi de yıllardır Sarıyer'de oturduğu Boğaz manzaralı villaya veda etmeye hazırlanıyor. İki çocuğuyla birlikte yeni bir hayata yelken açmaya hazırlanan Yasemin Özilhan, Beykoz'da lüks bir villa kiraladı. Yasemin Özilhan'ın kiraladığı villanın aylık kira bedelinin tam tamına yirmi bin dolar yani yaklaşık sekiz yüz yirmi beş bin T L olduğu öğrenildi. Yasemin Özilhan'ın çocuklarıyla birlikte yaşayacağı evin kirasını ise boşandığı eşinin ödeyeceği iddialar arasında.